Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yay burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yay burcu bize neler söyleyecek? Nasıl mesajlar verecek? Evet arkadaşlar, Yay burcu yay gibi gergin çıktı arkadaşlar. Şimdi burada kılıç ikilisinde kararsızlık var. İki kişi iki durum arasında kalıp bir karar almakla alakalı bir durum yaşanmış. Ve seçim yapmış. Burada da bakın aşıklar kartı aynı şekilde hem aşkı anlatır hem de seçim yapmayı anlatır. Yine bir seçim var. Ve seçimini farklı bir yönden yapmış bu kişi. Gidersen git demiş arkadaşlar. Bir tarafı bırakmış. Büyük bir ihtimal aşkı, sevgiyi geride bırakmış bir kişi var arkadaşlar. Sonrasında e, size nankörlük etmiş. Ama o nankörlük ne olmuş biliyor musunuz? İlahi adalete öyle bir uğramış ki kayıplar yaşamaya başlamış. Hem sizi kaybettiği için pişman hem de maddi olarak kayıplara uğramış. Burada e, değnek sekizlisi çok zaman iletişimi anlatsa da arkadaşlar, ben şunu da hep söylerim. Bir sam yeli gibi düşünün. Hayatında o kadar hızlı gelişmeler olacak ki büyük kayıplar verecek bu kişi ve etrafında kendisi nasıl aşka, sevgiye arkasına dönüp gitti. E, para de para dedi. E, burada işte o gittiği yerde nankörlük görecek, ihanet görecek arkadaşlar. Aşka, sevgiye sahip çıkmayan bu kişi kendisi de ihanete uğrayacak ve samyeli gibi bir rüzgarın altından arkadaşlar geçecek ve kayıplar verecek. Ve sonrasında çok pişman olacak, çok öfkeli, çok hırçın, çok sinirli bir insan olacak arkadaşlar. Ve kılıcını çekmiş, hani ben kaybetmem, ben nasıl kaybederim? Yani kendine çok e, özgüveni olan biri gibi hareket etmiş. Sonrasında da bakın burada kayıplar verdikten sonra pişman oluyor buradaki kişi ve gerçekten aniden hızlı hızlı gelişen olaylar sonucu, beklenmedik gelişmeler sonucu kayıplar veriyor. Ve etrafında onu oyuna getiren, ona ihanet edecek, ona haksız Hani haksızlık edecek, işte parası, pulu, malı, mülkü gidecek bir durum yaşayacak arkadaşlar. Ama bu seçimi kendisi yapmış. Gözüne perde inmiş, paranın, pulun peşinde gitmiş, aşkı geride bırakmış arkadaşlar. Çünkü aşıklar kartı hem aşkı anlatır hem de seçim yapmayı anlatır. E, kılıç ikilisi de öyle. Çok kafası karışık biri. E, düşünmüş, taşınmış, aşkı geride bırakmış. Aldığı karar da bu. Ondan sonra da tabii burada ne olmuş? İlahi adalet, sistem devreye girmiş ve ona bazı kayıpları yaşattıktan sonra nasıl ihanet ettiyse aşka, ona da ihanet edenler olmuş. Haksızlıklara uğramış ve çok öfkeli, öfke patlamaları yaşıyor ve aşıklar kartının altında olduğu için söylüyorum, zamanında da siz öfkelenmişsiniz. O size ne yaşattıysa aynısını yaşamış. Arkadaşlar alttaki kartın devamı olarak çıktı bu. Onu söylemek isterim. Farklı çıksaydı farklı anlatırdım. Şimdi birden fazla işle uğraşan bu kişi çok iyi tanıdığı kişiler tarafından sırtından vuruluyor arkadaşlar. Yani hep böyle bir hançer sırtına e, tanıdığı kişiler tarafından saplanmış. Buradaki on kılıç gökyüzünden gelir ve kişiyi böyle yere yapıştırır ve sistem devrededir arkadaşlar. Burada devran dönmüş, bakın. Devran dönmüş. Buradaki bakın hokkabazlığı görüyorsunuz. Kendisi bir hokkabaz ama kendisinin etrafında da ondan beter hokkabazlar var arkadaşlar. O da kılıç gibi mantığa, e, kılıç kralıyla mantığa geçip kesip atmak ve bu durumdan sıyrılmak, kurtulmak istiyor arkadaşlar. Hatta sırtından vurulduğu için şurada, bunu da gördüğüm için söylüyorum. Umarım intikamını kendisi almaz. Çünkü burada aklınızdaki kişi diyeceğim artık burada. Hayatınızdaki kişi ne derseniz burada kayıplar veriyor arkadaşlar.
Onu çok kötü oyuna getirecekler. Büyük nankörlük gelecek, tıpkı kılıç beşlisinde olduğu gibi. İş, kariyer, parayla alakalı onun e, ayağını kaydıracaklar. Burada resmen ilahi adalet çalışıyor arkadaşlar. Alttaki kartın devamı olarak geldi. Evet. Evet arkadaşlar. Yine söylüyorum. Alttaki kartın devamı olarak geldi arkadaşlar. Burada e, yani tamamen duygusal, manipülasyoncu, hani sizin çok duygu beslediğiniz birinin çok manipülasyoncu biri olduğu çıktı arkadaşlar. E, çevrede gerçekten bakın ben size ne dedim? Umarım dedim kendi intikamını kendisi almaz. Ama büyük kavgalar olacak. Gerçekten burada gördüğünüz gibi değneklerle birbirinin kafasına gözünü indirecek. Büyük öfke patlamaları olacak. Yakın çevresiyle tartışmalar olacak. Umarım ağır bir şey yaşanmaz. Bir aile karması olabilir. Ee, tanıdığı kişiler olmasa burada sırtımdan vuruldum demezdi. Ailesinden kişilerle de bu e, iş bağı olabilir veya ailesi gibi gördüğü yakınlarla, akraba, kan bağı olan kişilerle de bu durumu yaşamış olabilir. Burada gerçekten tılsım ikilisiyle devran dönüyor. E, burada kılıç onlusu, işte değnek onlusu, bunların hepsi sistemin devrede olduğunu ve en büyük istek ve dileğini şu anda biliyor musunuz? Bir mucize olsa da ben bu sıkıntıların içinden çıksam, çok kayıplar verdim diyor. Çok acı çekiyor. Çok acı çekiyor ama dışarıya böyle poz veriyor. Böyle bu şekilde poz veriyor ama aslında geri planda kavgalar, gürültüler almış başını gidiyor ve gizli gizli planlar inşallah yapmaz. Kendi intikamını kendisi almaz. Ee, hem sözlü hem fiziksel tartışmaların, kavgaların içinde kendini bulabilir. Tek istediği şu anda daha fazla kayıp vermeden kendini bu durumdan e, kurtarmak istemek var. E, böyle bir durum çıktı. Resmen ilahi adalet e, açılımı yaptık arkadaşlar.
Böyle çıktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. İçinden alacağınız mesajları değerlendirmenizi öneririm. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.